Oyun seven, oyun oynarken öğrenmeyi seven herkese selamlar. Buddy uygulamasıyla hem oyun oynuyor hem İngilizce öğreniyoruz. İzleyecek olan herkese şimdiden iyi seyirler.
Tam zamanında geldin. Senin için bir ay sandviçi yaptım. Nefis görünüyor değil mi? Huysuz robot bile teşekkür ederdi.
Thank you.
Lütfen İngilizce teşekkür ederim de.
Thank you.
Thank you.
You are welcome.
Rica ederim. Beğenmene sevindim.
High five. Let's go.
Keşif gezileri bizi bekliyor. Hadi yola çıkalım. İşte gerçek bir gezginin tercihi. Geziler menüsüne geri dön ve bir serüven seç. Gezginler gezsinler. Havlayan dostumuza ne denir?
Dog.
Doğru.
Dog.
Köpeğin İngilizcesi.
Dog.
Akvaryumdaki bu hayvanın adı ne?
Fish.
Müthiş.
Fish.
Balığın İngilizcesi.
Fish.
İngilizce'de kedi nasıl söylenir?
Cat.
Ne dedin?
Cat.
Nefis.
Cat.
Kedinin İngilizcesi.
Cat.
Bütün yıldızları topladık. Şimdi dans zamanı. Roket bacaklarım uçmaya hazır.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.